Ece Emin Wellness Beauty Club 10. kuruluş yıl dönümü çerçevesinde Kemal Saraçoğlu Lösemili Çocuklar ve Kanserle Savaş Vakfı yararına bir güzellik yapalım, güzelleşelim sloganıyla festival düzenledi. Geceye bazı siyasiler, gazetecilerle davetliler katıldı. Gecede Lefkoşa Türk Belediyesi Orkestrası müzik dinletisi sundu. Tango gösterisi de büyük alkış topladı. Bir konuşma yapan Ece Emin, etkinliğin gerçekleşmesinde katkı koyanlara teşekkür etti.
Böylesi önemli ve anlamlı bir etkinliğin amacını gündemlerinde taşıyarak duyurusunda önemli yer veren ve her zaman yanında olan veya olamayan değerli basın mensubu arkadaşlarım, dostlarım, bu gecenin anlamına katkı koymak için dayanışma örneği sergileyen siz değerli dostlarım, arkadaşlarım ve her zaman yanımda olup desteklerini benden esirgemeyen ailem. Hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyerek şükran ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Kemal Saraçoğlu Lösemili Çocuklar ve Kanserle Savaş Vakfı yetkilisi ise vakıf hakkında kısa bilgi verdi.
Vakfımıza yardımlarınızı esirgemeyen sizlere kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Çok değerli arkadaşım Şua Saraçoğlu'nun sevgili oğlu Kemal'ı 2001 yılında kaybettikten sonra oluşturulan vakfımız 12 yıldan beridir kanser illetiyle ilgili farkındalık kazandırmak ve halkımızı bu konuda aydınlatmak, insanlarımızı özellikle de çocuklarımızı korumak uğruna toplumun sesi ve neferi olabilme için faaliyetlerine başlamıştır.
Maliye Bakanı Ersin Tatar da gecede bir konuşma yaptı.
Tabii Ece Emin denildiğinde benim aklıma Enver Emin geliyor. O bizim çocukluğumuzun ve gençliğimizin bir idolü ve eşiyle Evşen ablamla birlikte tabii ki çok değerli bir evlat yetiştirmişler. Ben Ece'yi çok iyi tanımıyorum. Ancak dergiyi böyle karıştırırken güzellikte bir marka. Bence şu anda Ece bu akşam da insanlıkta bir marka olmuştur. Dolayısıyla kendisini kutlamak istiyorum. Ve bu alkışı rica ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde işte güzellikler ve böyle değerler ortaya çıkıyor. Bir değer. Çünkü Enver Emin bir marka, Evşen Hanım bir marka, daha da önemli bir marka çıkartmışlar Ece Emin.
Dolayısıyla onun 10. yılını kutlamak istiyorum ve böyle bir duyarlı ortamda, böyle anlamlı bir gecede kanser tabii günümüzün bir illeti. Dolayısıyla böyle bir hassasiyeti hep birlikte paylaşmamız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adına bana göre çok önemli. Dolayısıyla ben herkesi bir kez daha kutlamak istiyorum ve Şua Saracoğlu'nu da kutlamak istiyorum. O benim değerli bir arkadaşım. 12 yıl önce o üzüntüyü hep birlikte yaşadık. Ben de bu kurumun bir kurucusuyum. Ve hatta Ledra Palas'a kadar kan vermeye gittim. Çünkü eğer birilerine bir faydam olacaksa o hassasiyeti, o sorumluluğu gösterdim, kan verdim. Daha birisi kapımı çalmadı ama kapımı çalarsa tabii ki yardımcı olmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten işte yanımda da Aysu Hanım, onu da kutlamak istiyorum. Çünkü Aysu Hanım o kadar güzel bir hanım ki o zaman duyduğumda dünyalar başıma yıkıldı. Ama onu görüyorum, onu yenmiş, o kadar güçlü bir kişilik ki onu bir kez daha tebrik etmek istiyorum.
Okunan şiirler de etkinlikte okundu.
Biraz Ağrı grubu alır mıydınız? Biraz Toros Şafağı, biraz Erciyes.
Gecenin onur konuğuysa Cihan Ünal'dı ve geceye katkı koyanlar arasındaydı.
Gidiyorduk şunun şurasında. Kim gönderecek şimdi selamını suların saman yoluna yaprak yaprak? Ne olacak şimdi rüzgar? Kuşlar nereye konacak?
Geceye katkı koyanlara plaket takdim edildi. Recep Aktuğ da geceye katılanları sesiyle büyüledi.